Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan'dan müjde geldi. Başkan Erdoğan, işletmelerin yıllık cirolarına göre değişen elli bin ve yüz bin liralık iki üst limitten oluşan nefes kredisi uygulamasını başlattıklarını duyurdu.
Nefes kredisi işletmelere nefes olacak. Müjde Başkan Erdoğan'dan geldi. D T O Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan nefes kredisiyle ilgili açıklama yaptı. Erdoğan, bir aydır hazırlığı devam eden nefes kredisini uygulamaya sokuyoruz. Yıllık cirosu üç milyon lira ve altındaki KOBİ'lerimiz azami elli bin liralık, yıllık cirosu yirmi beş milyon lira ve altındaki KOBİ'lerimiz ise azami yüz bin liralık kredi için D T O üyelik belgeleriyle birlikte Denizbank'a başvuruda bulunabilecekler. yüzde sekseni Kredi Garanti Fonu kefaleti kapsamındaki krediler yıllık yüzde yedi nokta beş faizle iki bin yirmi birde on iki eşit taksitle ödenecek. iki bin yirmide ana para ve faiz ödemesi olmayacak. Üyelerimiz D T O üyelik belgelerini odamızın hizmet binasına kadar gelmeden internet sitemizin üzerinden edinebilirler. Koronavirüs salgının etkisiyle zor durumda kalan üyelerimizin kaynak arayışlarına çare olacak nitelikteki uygulamamız üyelerimize hayırlı ve uğurlu olsun dedi.